Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Hadi hep birlikte oynayalım ve öğrenelim. Oyunumuzun adı Bul Bakalım. Oyunumuzdan kısaca bahsedelim. Ekranda gördüğümüz nesnenin ismini karışık verilen sesleri bir araya getirerek birlikte bulalım. Hadi hemen başlayalım. İlk nesnemiz geliyor. 3 sesten oluşan bir nesne. Birinci kutuya hangi ses gelmesi gerekiyor çocuklar? Evet, M sesi. İkinci kutuda hangi ses olmalı sizce? U sesi. Üçüncü kutuya hangi ses gelmeli? Yine M sesi. Doğru cevap mum. Birlikte söyleyelim. Mum. Tebrikler çocuklar. Bir sonraki nesnemiz geliyor. 3 sesten oluşan bir nesne. Birinci kutuya hangi ses gelmesi gerekiyor çocuklar? Evet, Ü sesi. İkinci kutuda hangi ses olmalı? T sesi. Üçüncü kutuya hangi ses gelmesi gerekiyor? Yine Ü sesi. Doğru cevap ütü. Birlikte söyleyelim. Ütü. Tebrikler çocuklar. Devam edelim. Sıradaki nesnemiz geliyor. 4 sesten oluşan bir nesne. Birinci kutuya hangi ses gelmesi gerekiyor? Evet, İ sesi. İkinci kutuda olması gereken ses hangisi? Doğru, N sesi. Üçüncü kutuda hangi ses olmalı? E sesi. Dördüncü kutumuzda hangi ses olmalı sizce? K sesi. İnek. Birlikte söyleyelim. İnek. Tebrikler çocuklar. Devam edelim. Sıradaki nesnemiz 4 sesten oluşan bir nesne. Birinci kutuya hangi ses gelmesi gerekiyor sizce? Evet, N sesi. İkinci kutuda olması gereken ses hangisi arkadaşlar? Doğru, İ sesi. Üçüncü kutuya hangi ses gelmesi gerekiyor?
N sesi. Peki dördüncü kutuda hangi ses olmalı çocuklar? Evet, E sesi. Nine. Birlikte söyleyelim. Ni, ne. Tebrikler çocuklar. Sıradaki nesnemiz geliyor. 5 sesten oluşan bir nesne. Birinci kutuya hangi ses gelmesi gerekiyor? Evet, K sesi. İkinci kutuya hangi ses gelmesi gerekiyor? Doğru, E sesi. Üçüncü kutuda hangi ses olması gerekiyor arkadaşlar? M sesi. Dördüncü kutumuzda hangi ses olmalı çocuklar? Evet, A sesi. Beşinci ve son kutumuzda hangi ses olmalı? Doğru, N sesi. Keman. Birlikte söyleyelim. Keman. Aferin çocuklar, tebrikler. Sıradaki nesnemiz geliyor. 5 sesten oluşan bir nesne. Birinci kutuya hangi ses gelmesi gerekiyor? Evet, Ü sesi. İkinci kutuya hangi ses gelmesi gerekiyor? Doğru, N sesi. Üçüncü kutuda hangi ses olması gerekiyor? I sesi. Dördüncü kutumuzda hangi ses olmalı çocuklar? Evet, E sesi. Beşinci ve son kutumuzda hangi ses olmalı? Doğru, M sesi. Ünlem. Birlikte söyleyelim. Ünlem. Tebrikler çocuklar. Hız kesmeden devam ediyoruz. Sıradaki nesnemiz geliyor. 5 sesten oluşan bir nesne. Birinci kutuya hangi ses gelmesi gerekiyor? Evet, K sesi. İkinci kutuya hangi ses gelmesi gerekiyor? Doğru, A sesi. Üçüncü kutuda hangi ses olmalı? Doğru, I sesi. Dördüncü kutumuzda hangi ses olması gerekiyor çocuklar? Evet, E sesi. Beşinci ve son kutumuzda hangi ses olmalı? Doğru, M sesi. Kalem. Birlikte söyleyelim. Kalem. Tebrikler çocuklar. Sıradaki nesnemiz geliyor. 6 sesten oluşan bir nesne.
Birinci kutuya hangi ses gelmesi gerekiyor? Evet, M sesi. İkinci kutuya hangi ses gelmesi gerekiyor? Doğru, A sesi. Üçüncü kutuda hangi ses olmalı arkadaşlar? K sesi. Dördüncü kutumuzda hangi ses olmalı? Evet, İ sesi. Beşinci kutumuzda hangi ses olmalı? Doğru, N sesi. Altıncı ve son kutumuzda olması gereken ses hangisi acaba? Evet, E sesi. Makine. Birlikte söyleyelim. Makine. Aferin çocuklar, tebrikler. Sıradaki nesnemiz geliyor. Altı sesten oluşan bir nesne. Birinci kutuya hangi ses gelmesi gerekiyor? Evet, M sesi. İkinci kutuya hangi ses gelmesi gerekiyor? Doğru, A sesi. Üçüncü kutuda hangi ses olmalı? Doğru, İ sesi. Dördüncü kutumuzda hangi ses olmalı çocuklar? Evet, M sesi. Beşinci kutumuzda hangi ses olmalı? Doğru, U sesi. Altıncı ve son kutumuzda olması gereken ses hangisi acaba? Evet, N sesi. Maymun. Birlikte söyleyelim. Maymun. Bir sonraki Bul Bakalım oyununu merak ediyorsan Topicik TV'ye abone olalım. Videoları beğenmeyi unutmayalım. Görüşmek üzere.